A yüz bir aktüel ürünlerde tarih değişti. dört Mayıs iki bin yirmi bir Salı gününe alınan ve yedi Mayıs'a kadar geçerli olan A yüz bir indirimli ürünlerini gelin hep birlikte yeniden hatırlayalım. Kilim yüze iki yüz santim kırk lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım ve hızlı hızlı geçeceğim. Örme masa örtüsü de yine yirmi üç T L. dört Mayıs Salı günü geldi. yedi Mayıs'a kadar geçerli bu ürünler. Jakarlı masa örtüsü yirmi sekiz lira. Normalde Perşembe günü gelecekti ama Salı gününe alındı İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinden dolayı marketlerle alakalı. Çift kişilik pike otuz sekiz lira, iki yüze iki yüz yirmi santim. Nuvel çift kişilik nevresim seti yüz T L. Nuvel'den tek kişilik nevresim seti var. Onun da fiyatı yetmiş beş lira, yine çiçekli. Kaymaz salon halısı dört metrekare yüz dokuz lira. Kadife kaymaz salon halısı altı metrekarelik olan yüz elli dokuz T L. Kadife kaymaz halının yüz yirmi yüz seksen santim olanı da altmış lira. Juno bayan terlik çeşitleri, numaraları ve desenleri var, on iki T L. Juno bayan ayakkabı otuz yedi otuz dokuz numara aralığında yirmi beş lira, biri açık biri koyu renkli. Kadınlar için yine şal yetmişe yüz yetmiş santim on beş T L. Silk Blue'dan kadınlar için dantelli toparlayıcı sütyen yirmi iki lira. Silk Blue'dan dantelli bralet var yirmi beş T L. Silk Blue'dan dantelli sütyen takımı otuz lira. Kadınlar için şortlu büstiyer takım otuz üç T L. Silk Blue desenli kadın slip beşli yirmi lira. Silk Blue dantelli boxer kadınlar için ikili on T L. Doremi kadın soket çorap iki lira. Doremi'den yine kadınlar için suba çorap bir yetmiş beş. Çoklu resim çerçevesi farklı farklı şekillerde on bir lira. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Canlı çiçeklerden Afrika menekşesi yedi kırk beş. Yine bir diğer canlı çiçek Asya Lale'den zambak ikili dokuz kırk beş. Eğer orkide isterseniz orkide hastalarının gözü aydın otuz beş lira A yüz bir'de. Karanfil de var arkadaşlar. Karanfil de yine dokuz kırk beş. Paçira para çiçeği, bunu çok merak edenler oldu. yirmi T L. Askılı balkon saksısı altı buçuk litre hacminde on üç lira. Makrome saksı altı litrelik on T L, tavana asılıyor. Şık bir görüntüsü var. Mix Floor orkide toprağı altı T L. Ortopedik boyun yastığı yıkanabilir kılıfıyla kırk beş lira. Juno A B S valiz çeşitleri büyük boyu doksan beş lira. Valizlerden orta boyu var mesela, ortadaki seksen beş lirada orta boyun fiyatı. Bir de kabin boyu en küçük olan soldaki, o da yetmiş beş lira.
HAYLOU Solar akıllı saat yüz doksan dokuz lira. Reeder P on üç Blue cep telefonu bin iki yüz doksan dokuz T L. Flavel büro tipi buzdolabı sekiz yüz kırk dokuz lira. Segden altı çekmeceli derin dondurucu bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Segden mekanik silindirik termosifon altmış beş litre hacminde yedi yüz altmış dokuz lira. Onvo'dan kırk iki inçlik Android L E D T V iki bin yüz doksan dokuz T L. Toshiba'nın elli beş inçlik Ultra H D Smart L E D televizyonu dört bin üç yüz lira. Güral Porselen'den tekli porselen ürünler hangisini alırsanız altı T L seç al. Aksu sahan seti üçlü cam kapakları ile birlikte yüz yetmiş lira. Aksu'nun döküm tenceresi var. Tabi derin tencere bu. yüz elli lira yirmi dört santimlik. Döküm basık tencere var. Az önceki derinde, bu da basık. yüz elli lira da bunun fiyatı. Has Cevher'den Buse serisi sekiz parça tencere seti, yani dört tane tencere var kapağıyla beraber. Aksu döküm tava yirmi altı santim çapında yüz on lira. Aksu'dan döküm kek kalıpları da her farklı farklı çeşitlerde seksen T L. Ahşap standlı papatya kahvaltılık altılı altmış lira. Güral Porselen'den Spinoza serisi kare kahvaltı seti kırk otuz altı parça dört yüz elli T L. Ayaklı kapaklı cam şekerlik yirmi beş lira. Dik kenarlı desenli cam tabak var. Pembe ve kırmızı üç buçuk T L. Yuvarlak metal kutu iki tane var içerisinde on altı lira. Keramika'dan Anneler Günü'ne özel çerezlik on dört santim altı T L. Keramika Anneler Günü kupası yedi lira. Love Harmony ve Maya serisi tatlı kasesi üç buçuk T L. Aynı serinin bir de kahvaltı tabakları var. üç buçuk lirada onların fiyatı. Eğer isterseniz şekerlikte iki yüz elli beş cc iki farklı desende altı lira. Love Harmony Maya serisinden çay seti de on iki parçalık otuz T L. Bir de aynı serinin kavanozu var bin dört yüz C C'lik on bir elli. Saklama kabı ise iki yüz kırk C C hacminde üç buçuk lira. Love Harmony ve Maya serisinden kahve yanı su bardağı ise üç lira. Bir de arkadaşlar kapaklı şişe var. Karafta diyorlar buna. on üç T L. Love Harmony serisinin kavanozunu isterseniz bin C C on lira. Bitmedi. Meşrubat bardağı da var. Meşrubat bardakları ise dört elli. Nehir'den yemek kaşığı ya da yemek çatalı hangisini isterseniz beş liraya alabilirsiniz. Yine Nehir'in servis gereçlerinden on yedi buçuk lira birçok mutfak ürünü var. Nehir çay kaşığı üç T L tane fiyatı. Nehir'in tatlı kaşığı ya da tatlı çatalı da yine dört T L tane olarak. Arzum Violet epilasyon aleti yüz on dokuz lira.
Arzum'dan Nuvo saç düzleştirici L E D ekranıyla yüz yetmiş dokuz T L. Kiwi cam su ısıtıcı iki bin watt gücünde yüz lira. Singer dikiş makinesi altı yüz kırk dokuz liraya geliyor. Bekleyenlerin gözü aydın diyelim. Arzum Clean Compact Cyclone süpürge beş yüz doksan dokuz lira. Samsung mikrodalga fırın yirmi üç litre kapasitesi var, beş yüz doksan dokuz T L. Altus buhar istasyonlu ütü iki bin altı yüz watt gücünde beş yüz otuz dokuz lira. Arzum Mixtec Multi Blender seti üç yüz yirmi dokuz T L. Flavel Türk kahvesi makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira, dört fincana kadar kahve yapabiliyor. Polo Smart yüz temizleme seti otuz beş lira. Arzum Nuvo saç maşası derece ayarı da var, doksan T L. Piranha Bluetooth Nostalji Pickup iki yüz kırk dokuz lira. Piranha kablosuz klavye elli T L, farklı kullanım özellikleri var. Philips'ten kulak içi kulaklık mikrofonludur kırk T L. Piranha Smart T V akıllı kumandası altmış lira. Piranha karaoke mikrofon altmış lira, farklı farklı renk seçenekleri var. Go Smart'tan otuz iki gigabaytlık U S B bellek otuz T L. Bir de arkadaşlar iki katı altmış dört gigabaytlık bellek ise kırk lira. Çocuk gelişimi kitapları var. Farklı farklı temalarda kitaplar seçin alın beş lira. M G S Oyuncak'tan kepçeli römorklu traktör on dört lira. M G S Oyuncak'tan sallanan at yetmiş beş lira, yirmi beş kilo kadar taşıyabiliyor. M G S Oyuncak'tan pırpır uçaksa yirmi üç lira. M G S Oyuncak'tan çekçekli tamir arabası kırk T L. M G S Oyuncak arabalı trafik seti ise yirmi iki lira. M G S Oyuncak'tan tepsili ve hamburger seti on sekiz lira. M G S Oyuncak'tan çay piknik market sepeti on sekiz T L. Go Kiddy'den zeka küpü var. on beş liraya satın alabilirsiniz. M G S Oyuncak'ın oyuncak mangalı otuz beş lira. Ve son ürün oyuncak ışıklı köpük tabancası yirmi T L.